Lan dur. Kulaklığı bulmam lazım. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Árda. Bugün sizlerle G T A San Andreas birinci bölüm. Artık bunun da serisi çıktı. <laughs> O da inşallah çıkacağım. Çıkar. Çıkartacağım da bir serisini. İşte bugün birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm. Belki mobilden de çekerim yani. Şöyle. Bin, tak bunu tak. Hop bak. İyi izle. elli T L Google Play Code almış. Google Play Code almıştım ondan. Of reisim benim ne güzel kaldırıyor. Dur oğlum şunu birazcık uzağa çek. Aha arabaya bıraktı enayi. Ama bana ne, biz çünkü şu an C J'nin yanına gideceğiz. Şu an gideceğimiz kişinin yanına C J. Biz başka bir yerden geliyoruz yani. Biz yokken bizim evimizde C J kalıyor ve evin ağzına sıçıyor. Polise çarpayım mı? Çarpayım mı? Çarpayım sonra polislik olayım. Uy ne güzel vurdu bana. Oğlum şimdi G T A San Andreas oynarken aklıma e, kakam yaptım bir kere G yumuşak G harfi şey geliyor. Eskozet Ç Ç Estakozettenete. <laughs> Orada Kürtçe Kürtçe sövüyor. Uf, uf, abimize bak ön kaldırıyor ya. Oy abimiz şimdi bir çak çak aman arabaya tövbe yarabbim. La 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 la. Ben tabi telefondan oynuyorum hala, çok güzel. O kadar para verdim. Oğlum FNAF alacaktım, gittim başka oyun satın aldım. Ama oyun da güzel, bir tane sevdiğim oyun vardı, onu satın aldım. Ya e, bacım sen ne yapıyorsun, gözünü seveyim. Tövbe yarabbim ya. Onu görünce aklıma bizim Bilal geliyor. Çok seviyor çünkü öyle kayaları da. Bu kim? Ha, burada gezdiriyor herhalde bu puşt. İşte o dörtlü. Hemen böyle hatırlıyorum. Evet evet. Ee, adamlar gelip bizim arabayı patlatıyor. Biz de bisiklet onlardan kaçıyoruz. Bak araba patlıyor. Bizim bizimkiler bisiklete koşuyor. Bisikletlere biniyorlar ve biz mavili takip ediyoruz. Biniyor şöyle hemen. Mavili nerede babayım?
Ben ön kaldırarak gideceğim çünkü ön kaldırmak da azdı. Hadi oğlum, biz bunu peşleyeceğiz ya. Adam canımın yarısını yedi. Arabaya gel be ya. Dur şu arabayı bir durduram da alayım. Şşt dayı dur bakayım. Gel bebeğim. Zaten konuma gitmeyecek miyim oğlum? Zaten oğlum ben bu bölümü biliyorum ya. Of. Lan cidden arabayla. Arabayla geldim saydı. Devamını ben biliyorum arkadaş. Böyle. Şöyle bir araba uçurma keyif bebeğim. Bu arada çok bağırmıyorum neden? Çünkü ben videoları hep gece çekiyorum. Ben, abi ben nereye gideceğimi zaten çok iyi biliyorum. Çünkü oynadım ben bunu mobilde ya. Mobilyacı. Rafa Silva. Sıkmayın ha size sikeceğim ha. Tövbe yarabbim ya. Ya uf, patladı araba. Yes, devam et. Yine arabayla. Uf, bebek gibi drift atıyoruz ya. Aradan gireceğiz. Beyler şöyle ilgilenelim.
Kaçırmayalım adamımızı. Buradan amına kodum bana. Tövbe yarabbim ya. Adam yolu bilmiyor bildiğin. O zaman ben öğreteyim. Buradan giriyoruz. Sonra buradan böyle aşağı atlıyoruz. Sonra arabanız benim gibi kalmıyor tabii ki de. Siz bisiklete giriyorsunuz. Ve burada bekliyorsunuz. Bizim mahalleye gidiyoruz lan direkt. Bas gaza bas bas öyleceğiz. Öf ben. Adamlar benim arabayı patlatmak için can çekişiyor bildiğin an. Ama haklıyım bu konuda. Beyler işte inin motor tekerleklerden gelin yanıma benim. Evet bismillah. <laughs> Salak hadi gittik bana. Tövbe yarabbim ya, adam gitmiyor ki, nasıl gidecek? Önünde ben varım. Devam ben biliyorum. Devamlı ben kendim giderim. Buradan şöyle agresif hareketler, agresif ana. Şöyle buradan atlıyoruz aşağı, arabamız yine dönmedi o. Böyle gidiyoruz. Bizim mahalleye mi kaçıyoruz lan yoksa? Oyunda duruyor tabii, ben ben kaçayım.
Oho, bunlar nerede kaldı oğlum? Ben de azıcık şöyle teker patlatayım. Teker yakayım. Adamları görünce uçuyor aman. Haydi aslanım benim. Haydi. Haydi yarış. Of ne güzel girdim. İlk benim bebeğim sonunda. Sen niye arabayla geldin lan? Oğlum bize haksızlık yaptın ha. Bana ne oğlum, gelmeseydiniz o zaman, binseydiniz arabaya. Oğlum bak sen derim ha oğlum. Bize niye yardım etmiyorsun oğlum? Ben arabayı almışım kaçırdım. Ya oğlum sen niye geldin buraya? Aman oğlum. Sana mı soracağım oğlum? Ben de ki ne yapıyor amına? Kendisine bir şey sanıyor. Doğru söylüyorsun ne, ne yapıyor be? Bana bir yarım ekmek ya akıllı olsun. Seslendirme bok gibi. G T A San Andreas kapağı koyacağım mı acaba? Evet, C J'nin evi burası. İçine sıçmamıştır inşallah. C J Gothic. Bana bu sahne bir yerden tanıdık gelecek de. Evet, gördüğünüz gibi oğlum ben bu G T A San Andreas'ı en son kuzenimle e, kuzen abim bilgisayarına bir tane motor çalmıştık. Ve bayağı bir ilerlemişti. Motor bayağı güzeldi, modifiyeliydi. E, motor çalmıştık. Bir tane şarkı açmıştık. Öyle onunla gidiyorduk. Dur bakayım. Hı, full. Ne güzel günlerde ya. Oğlum bir de bu evde o oyuna başlarken sizin eviniz bura. Adam arabamı dahi biliyor. Bak bu bizim eski evimiz. Burada bir tane ev var ama o evi kullanamıyoruz. Bir tane boyacı bulayım da arabaya boyatacağım. Abi de biz buna göre bakalım. Puştla dur. Arabayı sakladım ben, arabamı hiçbir yere boş boşuna götürmem.
Şöyle. Ya ne var be? Kapat dayı, sen de boş yapma ya o. Bana yazıyor. Dayı şimdi ben gidiyorum. Arabayı da yani bak on bir saniye hatırlıyorum. Bir şey soracağım lan. Şurada bir yerde bir tane bir yer var böyle girilebiliyor. Nerede lan o? Burası mı? Beyler ben videoyu durdurup bakayım oğlum, belki ay sapık şey olur yani, sapık yer olur bilemeyiz. Beyler ben burayı hatırlıyorum. Ha ben burayı biliyorum ya, burası içecek yeri ya, içme yeri işte. Nerede araba? Banana koy anana. Renk. Anana. Mobilden oynamak güzel bu arada, ciddiyim, böyle tuşlar falan var. Bak bu sağ sol biliyorsun değil mi? Bilmiyorsan da burada diyor garibansın diyor, kendini tıraş yaptırdı. Uf. Nasıl arabayı park ettim ama. Oğlum ablacım sen ne yap? Bacım sen ne yapıyorsun ya? Telef televizyonda televizyondan da at kafası izleme keyfi. <laughs> Saat gece üç, ben video atmak. Bak benim de oğlum ben ne yapayım, anca bu saatler müsait olabiliyorum. Öğlen saatlerinde hep böyle arkada böyle süpürge sesi falan gelmesini istemediğim için ondan bu saatlerde atabiliyorum anca. Bu saatlerde herkes uyuyor oluyor. Tek yani kişi videodan sonra gidiyorum kedimi seviyorum, o da yanıyor yanıma geliyor. Árda hep patlatıyor, Árda bir yanıma yatıyor, yatıyor. Geçiyor yatıyor. Sonra bazen parmağımı gösteriyorum, yalıyor. Ya abi çok boş yapıyorsun ama sen de. Ha bırak lan şu tütünü. Ya en sevmediğim bölümü yapıyorsun ha. Ya, diyor git diyor. Şurada pizzacıda yemek yerken bu gidiyor. Silah çekiyor. Adam da peşliyor bizi. Şimdi en ucuzunu alacağım. En pahalısı bok gibi zaten.
Bir taş attım pencereye tak dedi. Anası çıktı. Kızım evde yok dedi. Vay vay. Anası çıktı. Kızım evde yok dedi. Vay vay. Anası çıkmış kızım evde yok dedi. Anası çıkmış kızım evde, kızım evde yok dedi. Kızım evde yok dedi. Bak bak ne yapıyor. Kimse yok değil mi lan? Oğlum çek lan kasayı. Ana dur, izlemedim lan burayı hiç. Ne yapıyorsun oğlum? Sökül lan parayı. Sorry for that. Yapma gözünü seveyim. Bu sen mal mısın? Ne yapıyorsun? Gerizekalı mısın? Sana para lazım. Bu da gazetenin ha. Amına koduklarım. <laughs> Adam pompalı tüfek çekiyorsa bizde yumruk var lan. Bizde de yumruk var lan, yumruk. Ha? Bizimki daha iyi oğlum sen. Anca onunla mı oynarsın lan? Ha? Bekle ben şu sahneyi durdurayım. İşi bitti bro. Aman adamı niye öldürdün? Şöyle bak, arabamız direkt atıyor. Bu bir çocuğun iki tane be. Helikopter, helikopter. Bu videoyu kapatacağım şimdi. Kapanmadan önce bir söz. Bekleyin. Oh yeah baby. Kapanmadan söz. Bekleyin. Kapanmadan önce sizin istesen son bir sözü var. Ee, Gönül sevdim. Dikeni battı. Sizi sevdim. Götünüz kalktı. Be hayran. Hadi Allah'a emanet. Öptüm. İyi geceler. Hele hele.